Selam millet. Bir gece kuşu daha çekiyorum. Gene eleştirisel. Hani hak vereceğiniz, öncekilere madem vermiyorsunuz ama buna hak vereceğiniz bir şey olduğunu düşünerek bunu çekiyorum. Araç kullanımında alkol tüketimi. Neden bunu seçtim? Ee, Ocak ayında olmuş bir olay vardı. İşte ünlü bir kişinin oğlu alkolden ehliyetini kaptırınca ehliyetsiz dolaşmaya başlıyor, devam ediyor. Hatta üstüne üstlük bir de alkollü olarak bir kaza yapıyor. Beşiktaş'ta Ortaköy'e giderken bu o yolda kaza yapıyor. Az önce anlattığım kaza tam burada oldu. Karşıdan gelen bir Porsche buradan polis aracına vurup buraya savurdu. E, polis içinden fırlayarak şehit oldu. Alkol kullanıyor, ehliyetini kaptırıyor, üstüne üstlük bir daha ehliyetini kaptırdığı halde alkol tüketerek tekrar araç kullanmaya kalkıyor ve böyle e, insanların canını alıyor. Yani böyle bir aptallık yapıyor ve bir insan öldürüyor. Bunun sonrasında dokuz ay kadar bu adam içeride yatıyor. dokuz ayın sonrasında kararı çıkıyor. dokuz ayda lan bir karar veremiyor musun? Adam her şey belli yani. Normalde bu tarz şeylere iki yılla on beş yıla kadar ceza verilebiliyor. Bu adama anne altı yıl vermişler. Bakın şimdi olaya. Bu adama altı yıl vermişler ama adamın ilk e, ağır cezası, onun için bunu yarıya indiriyorlar, üç yıl. Adam dokuz ay içeride yattığı için e, yattığını çarpı üç saydıklı sayıp bu adamı salıveriyorlar. Bu adam bir annenin, bir babanın, bir kardeşin hayallerini çaldı bu adam. Bir de öyle bir şey ki medyayı ve sosyal medyayı kullanarak ajitasyon yapıyor.
Bağdat Caddesi'nde arabayla gidiyordum. Ha. Çok yavaş. Birden veledin biri kendini arabanın önüne atıverdi. Çarptım, korktum, kaçtım.
Korkmak neymiş? Benim oğluma kim ne yapabilir?
Hani ben bunu dile getirmemek, getirmemiş olsam inan içime otururdu. Bunu özellikle dile getirmek istedim. Bunun haricinde yakın zamanda zaten <clears throat> bir metrobüs olayı var, bilirsiniz belki. Alkol kullanmış bir şahsiyet elindeki şemsiyeyi şoförün üstüne atıyor ve metrobüsü karşı şeride uçurup on beş yirmi kişiyi yaralıyor. Hani bazıları çok ciddiydi. Allah'tan ölen olmadı diye hatırlıyorum. Böyle saçma bir olay oldu. Arkadaş ağzınızla için lan. Nerenizde içiyorsunuz siz bu içkiyi anlamıyorum ki. Zaten bir de içiyorsanız araçla kullanmayın. Böyle aptallık yapmayın yani abi. Madem kendinizi sevmiyorsunuz, annenizi babanızı da mı sevmiyorsunuz? Hadi onu geçtim. Ulan başka birini öldürdün lan. Onu geçtim.
Bunun sonucunu veren hakim ayık mıydı acaba?
Ulan memleketin çivisi çıkmış ha.
altı yıl ceza verdi. Ve şeyi biliyor, altı yıl ikiye yarıya bölünecek. Niye cezası yok, mezası yok ayağına? Onu da işte dokuz ay kaldığı için üç ile çarpıp çıkardılar abi. Tamamen hepsi hesaplanmış. dokuz ay boyunca bilerek e, sonuca, karara bağlanmamış olay. Bunu bilerek yapmışlar. Niye? Çocuk dokuz ayda çıksın diye. Sistemin açığı var ve bu açığı kullanarak çirkin şeyler yapıyorlar abi. O hakim yani bu cezayı vermeme, vermemekle yani utanması lazım ya. Bir insanı öldürdü. Görevli olan bir devlet memurunu katletti bu adam. Ve bir tanesini ağır yaraladı. Alkollü araç kullanmaktan yakalanmış bir adam tekrar aynı suçu işlerken hem kaza yapıyor hem birinin canını alıyor. Ve bizim devletimiz de bir şey yapmıyor. Çok sağ olun ya valla. Kendimi de artık daha güvende hissettim. Bir dublede ölebilirim ben artık. Valla bir dublede ölebilirim abi. Alkol kullanan birisi değilim. Karşıyım da alkol tüketimine. Yeşilaycıyım diyebiliriz yani. Sigara da hiç kullanmıyorum. Yani <clears throat> şu an gittiğim yol üzerinde bir sürü mekan var. İki duble o kadar çok şey etkiliyor ki. Mesela vücutta neler mi yapıyor? Bakın şunları yapıyor.
Emniyet Genel Müdürlüğü'ne göre sıfır nokta beş promil alkol yasal sınırdır. sıfır nokta beş promil alkol demek bir litre kanda yarım gram alkol var demektir. Alkolün vücut ve davranış üzerindeki etkileri ise yasal sınırın yarısındayken ruh halinin değişmesi, vücut ısısının hafif yükselme, davranış üzerinde kontrolün azalması. Yasal sınırda ise belirgin bir gevşeme, dikkatin azalması, koordinasyon ve muhakeme bozukluğunun başlaması olarak nitelendirilmiştir. Bu bilgiler Trafik nokta gov nokta tr'den alınmıştır.
Ya. Bakın vücutta böyle şeylere neden oluyor. Ya normalde Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sitesine girip bakın alkolle alakalı maddelerin olduğu bölüme. Normalde Emniyet Genel Müdürlüğü alkolün en küçük e, birimine bile karşı. Tamamen yasaklamaları gerekiyor araç kullanırken abi. Ya falan deme abi. Bir küçük bardak kullansan bile senin reflekslerini düşürüyorsa bunun şeyi yan, yanlış yani. İnsanların bence alkol tüketimi konusunda daha dikkatli olması lazım. Alkol kullanıyorsanız araç hiçbir türlüsünü kullanmamanız lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde işte babalarınız, anneleriniz normalde işte ee, işte çocuklarının alkol tüketmesini istemezler. Kendileri kullanırlar ama. Arkadaş bunu söylemen için, tüketmeyin, içmeyin demen için, o sigara için de geçerli. Kendinin içmemen lazım. İçme ki O da seni örnek alsın. Sonra sen alkol kullanıyorsun. Alkollüsün. Ondan sonra eve gidiyorsunuz. Bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor. Hiçbir şey olmayabilir. Aynısını çocuğun yapsa, araç kullansa belki ilkinde ölecek. Babasın ya, çok güzel bir <laughs> öğrettin yani çocuğa. Öyle yaparak. Eğer babaysanız, bu videoyu da izliyorsanız alkol kullandıktan sonra araç kullanılmayacağını mutlaka çocuklarınız varken de, zaten çocuklarınızın yanında içmeyin. İçerseniz zaten onlar sizi gördüğü için onlar da içer bir müddet sonra. Ee, bundan dolayı sıkıntı olur. Kullanıyorsanız da başka bir araçla gidin. Kendiniz kullanmayın. Çocuk bunu hep bu şekilde görsün. Tehlikeli olduğunu hep bilsin. Ondan sonra ne olacak? Deli dolu ya. Alkol kullanacaklar. İşte iki bir hasarladık diyecek adam. Ondan sonra da arabayı alıp işte kaydırmaca şuydu buydu. Ondan sonra bir bakıyorsun bir insanı altına almış, ezmiş, öldürmüşsün abi. Madem alkolle alakalı şeyler konuşuyoruz. Yaklaşık on on iki yıl önce Beşiktaş Barbaros Bulvarı'ndan aşağı inerken gene bu az önce söylediğim şekle benzer. Alkolden dolayı ehliyetine el konmuş bir adam tekrar alkollüyken bir kaza yapıyor ve beş yaşında mı altı yaşındaki bir çocuğu annesiz bırakıyor. Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Hani sen alkol kullanıyorsun ya, kendine güveniyorsun ya, şoförlüğüne güveniyorsun ya. Bu nasıl bir vicdansızlıktır ha? O adama otuz yıl ceza yazdı. otuz yıl. E, adamı içer, yanlış hatırlamıyorsam içeride oldukları da sayılmadı. Çünkü adam öldürdü yani. Karara bağlanacak ama ya bu kaç tane adam öldürmek ya? Bu hani bu şekilde alkollüyken kaza yapıp birini öldürünce bunun hükmü on beş yıl arasıymış. Nedense hani öncekine nasıl otuz yıl verdiler bilmiyorum. Bence adam kaç tane adam öldürmek ya bu? <clears throat> Planlanarak kaç tane adam öldürmeye girilmesi lazım aslında. İçki tüketerek araç kullanmayı düşünüyor, tasarlıyor ve <clears throat> ölümüne sebep oluyor abi. Metrelerce ya. Çocuğun gözünün önünde metrelerce annesi sürükleniyor ve ölüyor. Ölen, şehit olan polis de çok mu farklı? Hiç farklı değil ki abi. Onun da annesi babası vardı. Belki çocukları vardı. Belki bir kız arkadaşı ya da eşi vardı. Ne oldu abi? İki dubleye adamı yediniz be. Bu konularda hassasım. Sinirli olduğumu düşünebilirsiniz. Hani ben normalde anlatırken biraz sesim böyle yükseliyor, şey yapıyorsa genelde ee, şöyle söyleyeyim, anlatmaya çalıştım ama heyecanımdan dolayıdır ama şu an sinirliyim abi. Çünkü ben bunu dile getirmeseydim inanın çatlardım yani. Çünkü insanlar bununla alakalı hiçbir şey söylemiyor. Hani kaç tane motovlogger'ın alkolsüz araç kullanımıyla alakalı bir video izlediniz?
Anlamadım, duyamadım. Hani varsa bir iki. Varsa. Hepsi genç olunca bununla alakalı kimse bir şey konuşmuyor. Ben tüketmediğim için gönül rahatlığıyla konuşabiliyorum abi. Hani diyorum mutlaka arada bir iki kişi vardır ama ağız birliği yok abi bu konuda. Hiçbir zaman hani bir konu olduğu zaman, gündeme oturan bir şey olduğu zaman kalkıp da kimse ee, bu konu hakkında bir şey söylemiyor. Ya bu ciddi bir konu ya. Ben iki dubleye hayatımı vurmadım arkadaş. Alkol kullanan birisi değilim ama alkolden öleceğim. Birinin içtiği alkolden dolayı öleceğim yani. Bu kadar ucuz bir hayat olabilir mi ya? Abi cezaları en ağır şekilde yapacaksın ki adamlar buna kalkışamasın bile yani. Mekandan çıkarken arabayı teslim etmesen ya. Abi alkollüsün, vermeyelim. Taksi çağırayım sana. Hadi geç geç. Çok kıvrandın orada. Yok işte düğün dernek, madem düğün dernek abi, o zaman yapacağın şey belli. Gideceksin, taksiyle döneceksin. Toplu taşıma aracını da kullanma. Bak böyle saçma sapan hareketlerde bulunuyorsun. Ya şöyle bir şey var. Alkollüyken hiçbir şey yapmayın ya. WhatsApp açarsanız yok işte eski kırıklara mesajlar şunlar bunlar, gene bok yersiniz yani siz. Alkollüyken yaptığınız her harekette sıkıntı var. Merak etme, sadece araçta veya şunda bunda değil. Saçmalarsınız yani. Ya bana bir şey olmaz işte ben şu kadar şey limitim var. İşte altı tane şundan içince anca sarhoş oluyorum. Bir tane içtim bana bir şey olmaz. Deme. Oluyor abi. Altıda sen artık kendine ee, mesela diyelim iyice koptun gidiyorsun ya. Abi ilkinden başlıyor olay. İlkinden. Bir taneden bir şey olmaz değil. Bir taneden her şey olur abi. Bir taneden her şey olur. Al işte mesela diyelim alkolle açıldı ya konu. E bizim işte e, neydi o fotoğrafçı abi vardı ya. Ulan abinin adını unuttum lan. Özür dilerim abi. Hani e, İsveç konsolosunun eşi alkollüyken araçta çarptı ve kaçtı ya.
Evli çifte çarpan sürücü konsolos eşi çıktı. Bir jip sürücüsü evli bir çiftin bulunduğu motosiklete çarpıp kayıplara karışmıştı. Bir kişinin ağır yaralanmasıyla sonuçlanan kazaya İsviçre konsolosunun eşi Andrea Köppel'in sebep olduğu ortaya çıktı.
Eşi ölümden döndü ya. Hani böyle saçma şeyler var abi. Hani bak o da oldu. Motorcular toplandı. Şu oldu, bu oldu. Ama bak o zamanki olayda bile kimse böyle motovloggerlar çıkıp da alkolle alakalı bir şey konuşmadı. Abi konuşun ya. Gözünüzü seveyim konuşun ya. Bu konular ciddi şeyler ya. on altı yaşındaki genç seni izliyorsa, on dört yaşındaki genç seni izliyorsa motor alacağım, hevesleneceğim diye bunun bilinçlenmesi gerekiyor. E sen anlatmadın, o anlatmadı, ben anlatmadım. Kim anlatacak abi bunu? Herkes biliyor alkollü araç kullanılmaması gerektiğini. Ama seni rol model alıyor. Sen söylersen daha etkili bu olay. Amma gevezelik yaptık. Madem öyle bu videoluk bu kadar olsun.
Hani mekanlara doğru giriyoruz zaten. Biraz daha e, şey yapmam lazım. E, bakışımı düşürmemem lazım. Konuşurken düşüyor bazen. Hani böyle kalabalığın çok olduğu yerden motovlog da çekmeyin yani. Alkol listesi size gelir. Bir şey olur. Canınız yanar ya. Hadi gençler kendinize bakın. Alkol, no alkol. Alkol tüketmeyin. Dediğim gibi tüketene de araç kullandırmayın. Kendiniz de araç kullanmayın alkollüyken.